Şu anda dünyada bir fırıldak çevriliyor. Hem de küresel bir fırıldak. Şu anda Rusya Sufileri çok seviyor. Amerika bayılıyor Sufilere. Yani peki ne buldular Sufiliğin içinde, tasavvufun içinde? Hristiyanlığı buldular. Tabii kendinden bir şeyler gördü orada. Zira Sünnilerdeki Sufilik Şiilerden kopyalanmıştır. Sünni tarikatları içine Şiilik kaçmış Sünniliktir. Onu açıkça söyleyeyim. Yani tasavvuf dediğimiz olay, tarikat dediğimiz olay Şiiliğin Sünniliğe girmiş halidir. Bunun hiçbir tereddüdü yok. Bunu açıkça söyleyelim. Hala ben Şii miyim? Öyle miyim? Ya. Ya. Yoksa Vahhabi miyim? Evet. Ve Şia'ya da tasavvuf Hristiyanlıktan girmiştir. Aynen. Mehdilik aslında Mesihçiliğin inkılap etmiş halidir. Biraz değiştirilmiş halidir. Başka bir şey yok. Bu anlamda Amerika niye bayılıyor? Rusya niye bayılıyor? Hem Ortodokslar, hem Katolikler, hem Protestanlar niye bayılıyorlar Sufiliğe? Zira içinde Hristiyanlığı görüyorlar. Hristiyanlık aynen gelmiş oturmuş. İnsan anlayışıyla oturmuş. Kalıp, insan kalıbı Hristiyanlıktan alınmış. Hristiyanlık nereden almış? Yahudilik kabalizminden almış. Kabalacı Yahudilikten almış. Ora nereden almış? Babil'den almış. Hint'ten, Babil nereden almış? Hint'ten almış. Hint nereden almış? Aryanlardan almış. Yine döndük dolaştık, link yaptık bakın. Eyvallah. Yani Hristiyanlığı gördü. Hristiyanlık orada. Hristiyanlığın Müslümanların içine kaçmış hali. Tasavvuf dediğimiz hadise. Onu görüyoruz. Kavramlarıyla öyle. Bakınız Kur'an'da Arife kullanılır. Arafe kullanılır. Ama marifet kavram olarak, terim olarak hiç kullanılmaz. Efendim. Bakınız. İrfan.
İrfan kavramsal olarak kullanılmaz. Geçmez, hiç geçmez. İrfan kavramdır. Terimdir yani bu anlamda. Onun için ıstılahtır. Nedir irfan? Aynen tercüme edilmiştir. Gnos teriminden tercüme edilmiştir. Yani batınilik. Evet. Gnostisizm. Aynen tercüme edilmiştir. Kur'an ilme çağırır. Bunlar irfana çağırdı. Batına çağırdı. Kur'an ise ilme çağırır, alamete çağırır. Onun için Allah arif değildir. Allah alimdir. Alimdir. Zira bir bilgiyi irfan ile bilmek zanna yakın bilmektir. Bir bilgiyi ilim ile bilmek ise delilleriyle bilmektir, işaretleriyle bilmektir. Bakınız, insan kalıbı yamuk dedim. Kalıp yamuk. Kalıp oradan alınmış. Neresi bu yamukluğu kalıpta? Zira Yahudilikteki adam Kadmon aynen tercüme edilmiş. İnsanı kamil. İnsanı kamil. Böyle kalın tuğla gibi bir kitap var, bilir misiniz? Babalarınızın, dedelerinizin evinde vardı. Kur'an yokken bu toplumda o vardı. İnsanı kamil. Yazarı kim biliyor musunuz? Abdülkerim Elcili. İnsanı kamil. Abdülkerim Elcili yazmış. Abdülkerim Elcili ne diyor biliyor musunuz? La ilahe illallah sizin tevhidiniz. Bizim tevhidimiz la mevcude illallah'tır. Yani iki tane tevhid var. Bir bizim tevhidimiz Müslümanların, bir de bu adamın tevhidi var. Bunların tevhidi var. Bu adam açık konuşmuş, ben tebrik ediyorum. Hepsi bu kadar açık konuşmuyor. Yani diyor ki bizim dinimiz ayrı. Bizim dinimiz la ilahe illallah. O diyor ki bizim tevhidimiz Allah'tan başka varlık yoktur. Allah'tan başka. Yani varlığın iki olduğunu, bir yaratılan bir de yaratan olduğunu inkar ediyor. Yaratılanı sıfırlıyor. Yani Allah ona göre yaratıcı değil. İradesiyle bir şey yaratmadı. Aslında biz bütün yaratılmışları varmış gibi görüyoruz. Yok aslında. Yok. Görüyorsunuz değil mi? La mevcude illallah. O zaman eğer böyle bakarsanız günah ve sevap arasında, iyi ve kötü arasında, Firavun ve Musa arasında, İbrahim ve Nemrut arasında, Allah Resulü ve Ebu Cehil arasında fark da yok.
La mevcude illallah. Allah'tan başka mevcut yok ki. Allah'tan başka mevcut olmayınca iyi ile kötü, hak ile batıl, iman ile küfür, tevhid ile şirk arasındaki bütün ayrımlar aslında olmayan yok. İşte buradan neye çıkıyor biliyor musunuz? Neye taparsanız tapın Allah'a tapmış olursunuz'a çıkıyor. O oradan çıkıyor işte. Oradan çıkıyor. O sonuca oradan geliyor. Ben hakkım diyor, ben Allah'ım diyor. Leyse fî cübbeti sivallah diyor. Cübbemin içinde Allah'tan başka kimse yok diyor. Ebu Yezid Bistami. Ben öyle bir sahile çıktım ki, öyle bir denize daldım ki peygamberler kenarında duruyordu diyor. Haydi kim tutar seni? Yürü be! Yürü be! Kim tutar seni? Kim tutar seni? Tabii. İbn Arabi de diyor ki, peygamberlik binası bitti, duvarda iki boş tuğla yeri kaldı diyor. İki tuğla yeri kaldı. İki tane tuğla eksik. Biri altın tuğla, biri gümüş tuğla. Gümüş tuğla nübüvvet dolduruyor, altın tuğlayı da Hatemul Velayet. Kendisinin de Hatemul Evliya olduğunu ilan ediyor. Evliyaların hatemi. Yani peygamberlerin hatemi gümüş tuğlayı doldurdu. Bir tuğla kaldı, altın tuğla. Kendisi de orayı da Hatemul Evliya dolduruyor. Hatemul Evliya da bir başka yerde benim diyor zaten. Hayda, bu ne tevazu. Hep mi böylesiniz? Hep mi birbirinize benzersiniz? Biriniz Allah'ın adını kendine verir, Mevlana dedirtir. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin diye biz Allah'a dedik. Mevlamız Allah'tır. La Mevla illallah. Allah'tan başka Mevlamız yoktur bizim. Ona yalvardık. Biriniz bunu dedirtir. Öbürünüz Bediüzzaman dedirtir. Zamanın eşsizi, eşsiz, benzersiz bulunmaz. Elbedi Allah'ın ismi. Ne kadar mütevazisiniz ya. Hepiniz ne kadar mütevazisiniz. Hanginize dönsek tevazu akıyor paçalarınızdan. Allah'tan aşağı kurtarmıyor. En hafifiniz diyor ki ben veliyim, evliyayım. Evet, kainat imamıyım, gavsım. Getireceğim. Getireceğim. Efendim, Gavs-ı Hizan lakaplı Sıbgatullah Arvasi'nin minahını getireceğim. Buraya okuyacağım şurada size. Evet. Aslıyla da okuyacağım, göreceksiniz. Eğer bir şeyh müridine lata tap derse, o müride düşen sorgusuz sualsiz lata tapmaktır.
Bitti. Peki o zaman niye şaşırıyorsunuz? Karınca incitmez gördüğünüz adamların, albayların, yarbayların, binbaşıların, subayların, astsubayların bir gün gelip de ellerindeki uçakla milleti bombalamalarını, elindeki tankla milletin üzerine ateş kusmalarını, ellerindeki silahla milleti taramalarını niye garip karşılıyorsunuz? Bunda garip olan bir şey yok. O dedi, o da yaptı. Onun için sistem bozuk, kalıp bozuk, kalıp. Bu kalıbı değiştirmezsek eğer, bu kalıptan daha çok darbe çıkar.